Selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekat. İnşallah Gönül Elçiler Derneği adına inşallah e, bugün inşallah üçüncü günü inşallah bugün Muhammed Özkan Özdindar adına e, iftar yemeğini yapmaktayız. Yine bunu bu şekilde garibanlarımıza vermekteyiz. Allah Celle Celaluhu hepsine bunu yapanlara, bunu gönderenlerden Allah razı olsun. Bugün de menümüz gördüğünüz gibi karpuz, börek, kıymalı böreği, hurma, ispagetti, pirinç, salatalık, kapsar ve inşallah oruçlu ailelerle bunlarla dağıtıyoruz. Allah Celle Celaluhu hepinizden Allah razı olsun ve garibanlara kampındaki yaşayan ailelerle dağıtıyoruz. Rabbim daim etsin.